Derdi ben değilim ki.
Ha?
Derdi biz değiliz ki.
Ömer.
Gözdağı verdim ona. Arada ben varım dedim. O da sizi kullandı, beni aradan çekti. Söyledi zaten. Kendi söyledi zaten.
Niye?
Dayıya ulaşmak için.
Buyur abi. Vakit geldi mi Ramiz abi?
Vakit geldi Kenan.
Nasıl yaptın abi? Bendim o. Bana nasıl yaptın? Eski ile yeninin farkını bilir misin Ramiz abi?
Eski her zaman yeniye yenilir diye öğretmiştim sana.
Sadece öğretmekle kalmadın. Senden eskilerin hepsini yendin.
Yendim.
İmkansız dediler sana. Suratına güldüler. Tek başına yapamazsın dediler.
Yaptım.
Nasıl yaptın?
Hepsinden daha acımasızdım. Hepsinden daha hırslıydım. Hepsinden daha amansızdım.
Ama artık öyle değilsin Ramiz abi. Artık yaşlandın. Zayıfladın. Vakit geldi abi. Yenilerin eskilerin yerini alma vakti geldi artık. Senin beni durduracak gücün kalmadı. Sende sadece bol laf. Eskimiş felsefe kaldı. Bende güç.
Bende biraz yürek, biraz onur, biraz gurur, bir dirhem de bilek kaldı.
Onların zamanı geçti Ramiz abi. Şimdi zaman kazanmak için yüreğini, onurunu, gururunu hiçe sayanların zamanı.
Sen de, senin yetiştirdiğin hayalperest çocuk da, benle, benim yetiştirdiğim kahramanla başa çıkamaz.
Senin yetiştirdiğin, senin kahramanın ha? Benim kanım Kenan, benim kanım. Kızıma bir şey yapma Kenan.
Yapacağım.
Yaptırmam. Ezel'e bir şey yapma.
Yapacağım.
Yaptırmam Kenan, yaptırmam.
İmkansız.